Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir adet bilgisayar güç kaynağının e, çalışma prensibini inceleyerek e, kendi şarj aletlerinizi, bilgisayar güç kaynaklarınızı, L E D trafolarınızı ve buna benzer kartların nasıl tamir edebileceğini öğreneceksiniz. Her zaman dediğimiz gibi e, bir şeyin nasıl çalıştığını bilmezseniz bu şeye müdahale etmeniz imkansız arkadaşlar. Bugün burada e, videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde bu bilgisayar güç kaynağının nasıl çalıştığını, çalışma prensibini öğreneceksiniz. Ve arkadaşlar kendinizin bilgisayar güç kaynağınız olur, telefon şarj aletiniz olur ve benzeri e, elektronik aletleriniz bozulduğu zaman kendiniz tamir edebileceksiniz bu sayede. Şimdi lafı fazla uzatmadan e, çalışma prensibine geçelim arkadaşlar. Çalışma prensibine geçmeden önce e, burada görmüş olduğunuz üç adet transistörün üzerinden bu şekilde bir soğutucu çıkardım. E, buradaki komponentler ve trafolar daha rahat gözüksün diye arkadaşlar. Şimdi bu kartımızın çalışma prensibine geçelim. Daha önceki telefon şarj aleti tamir videolarında da söylediğim gibi S M P S bir yapıya sahip kartlar ikiye bölünür arkadaşlar. Bunlar giriş katı ve çıkış katı olarak adlandırılır. Giriş katı bizim alternatif akımın, yüksek voltajın gezdiği kattır. Çıkış katı da voltajın D C'ye çevrildiği ve kullanılabilecek hale getirildiği kattır arkadaşlar. Şimdi giriş katından alternatif akımın ilk girdiği yerden başlayarak buradaki kartın nasıl çalıştığını birlikte öğrenelim arkadaşlar. Alternatif akımla başlıyoruz arkadaşlar. Burada N ve L ibarelerini görüyorsunuz. Faz ve nötr buradan e, bizim kartımıza giriş yapıyor arkadaşlar iki yüz yirmi volt olarak. Buradaki sigorta üzerinden geçiyor. Birçok kartta buralarda arkadaşlar filtrelemek için bobinler görebilirsiniz. Bu kartta yok. Daha sonra e, buradaki bizim dört adet diyotumuza birbirine e, köprülenmiş köprü diyotumuza ulaşıyor. Ve bu köprü diyotlardan arkadaşlar D C voltaj olarak çıkıyor. Ve bu D C voltajlar buradaki iki adet kapasitörlerde filtrelenerek, e, dalgaları e, daha küçük hale getirilerek, yani sistemimize hasar vermeyecek hale getirilerek arkadaşlar bizim sistemimize kullanılabilir bir D C voltaj olarak sunuluyor. Her elektronik kartta arkadaşlar çalışması için e, D C voltajın elde edilmesi hemen hemen gereklidir. Bu yüzden e, bu devreyi her kartta görürsünüz arkadaşlar. Bir adet sigorta, dört adet diyot veyahut da tek parça halinde bir köprü diyot ve hemen köprü diyodun arkasında arkadaşlar kapasitörler. Bu bizim alternatif akımı D C akıma çevirme yöntemimizdir. Her kartta bu aynı şekilde uygulanır. Standart bir e, S M P S güç kaynağında arkadaşlar e, burada doğrulttuğumuz giriş katındaki voltajı Biz transistörümüze veririz ve transistörümüz de e, yüksek bir frekans üreterek, buradaki yüksek frekans şudur arkadaşlar. Normalde şebekede elli hertz yani saniyede elli defa enerjinin kesilip tekrar gelmesi durumudur. Fakat burada kilohertzler yani bin veya daha üstündeki e, kesilmelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Daha yüksek e, kesilmelerden bahsediyoruz. MOSFET'ler ya da transistörler buradaki trafolara bu dalgalı e, çok yüksek kilohertzlerdeki voltajı sunarak buradaki trafoların çıkış vermesini sağlar arkadaşlar. Biz burada neden e, yüksek frekans, hatta bir frekans üretiyoruz? Çünkü arkadaşlar bir trafo e, doğru akımda e, manyetik alan etkisi olmadığı için siz bir trafoya doğru akımı verdiğiniz zaman e, trafodan herhangi bir şekilde çıkış alamazsınız. Burada da e, bu yüzden yüksek frekanslar üretilerek trafoların e, sürülmesini, yani çıkışlarından enerji alınması sağlanıyor arkadaşlar. Kartımızın üzerine baktığımız zaman kartımızda çok fazla komponent, çok fazla malzeme var ve bize karışık geliyor. E, kendimiz bunu tamir edemeyecekmişiz gibi geliyor. E, umutsuzluğa kapılıyoruz. Umutsuzluğa kapılmanıza gerek yok arkadaşlar. E, buradaki birçok malzeme e, sizin işinize yarayacak, yani bir arızada işinize yarayacak malzeme değildir arkadaşlar. E, böyle bir kartta arızalar standarttır. Bizim girişteki sigortamız, buradaki e, doğrultma için kullanılan diyotlarımız, transistörlerimiz veya çıkışındaki Schottky diyotlar ya da bu görmüş olduğunuz kapasitörler arızalanır sadece. Ve bunları ölçerek çok rahatlıkla bulabiliriz ve tekrardan e, değiştirerek kartı çalışır hale getirebiliriz arkadaşlar. Standart S M P S trafolara göre arkadaşlar bu kartların çalışma mantığı birazcık farklıdır. E, bu kartlar bir standby voltajına e, ihtiyaç duyarlar. Bu standby voltajı burada görmüş olduğunuz transistör tarafından üretilir. Buradaki trafo ve buradaki Schottky diyot üzerinden buradaki e, T L dört yüz doksan dört entegremize verilir. Bu e, beş voltluk bir voltajdır arkadaşlar. Kartımızı siz e, iki yüz yirmi volt enerji verdiğinizde sadece beş voltluk standby çıkışından bir voltaj alırsınız. Bunun dışında herhangi bir voltaj alamazsınız. Kartınızın tetiklenmesi gerekir. Tetiklenmesi için e, P S U'nuzun üstündeki yeşil renkli kablo ile burada e, bobinin altında kablonun yuvası da arkadaşlar R M yazan yuva, buradaki e, yuva yeşil renkli kablo ile G N D hattındaki herhangi bir siyah kabloyu kısa devre etmeniz halinde buradaki T L dört yüz doksan dördümüz açılarak bizim buradaki görmüş olduğunuz haberci diyelim optokuplörümüz üzerinden E, transistörlerimize, buradaki iki adet transistörümüze bir haber gönderir. Yani çalışmalarını söyler. Ve buradaki transistörlerimizi artık frekans üretmeye başlayarak buradaki büyük trafomuzu ve yanındaki yardımcı trafoyu tetikleyerek, e, kartımızın çıkış vermesini sağlar. Olayı daha net anlayabilmeniz için arkadaşlar tekrardan en baştan özetleyerek, e, sırayla bütün adımları anlatacağız. Şimdi iki yüz yirmi voltumuzu girdik. Burada voltajımız D C'ye çevrildi. Burada filtrelendi. Buradaki görmüş olduğunuz transistör, buradaki bakın iki adet küçük transistör ile bir P W M sinyali üretti. Bu sinyal bizim buradaki trafomuzu tetikleyerek, e, çıkışında yüksek frekansta bir voltaj, D C voltaj üreterek, e, buradaki diyot üzerinden geçti. E, burada yine kapasitörlerimiz var. Buradaki kapasitörlerimiz de filtrelendi ve artık T L dört yüz doksan dördümüzde bir enerji var. Fakat kartımız dediğimiz gibi çıkış vermiyor. Çünkü bizim buradaki standby voltajını, yani, e, R M yazan ayaktaki ayar voltajını G N D hattına taşımamız gerekiyor. Güç kaynaklarınızdaki yeşil kablo ile siyah kabloyu kısa devrederek, e, G N D hattına bu voltajı taşıdığınız zaman buradaki T L dört yüz doksan dördümüz, e, iletime geçiyor. Buradaki optokuplörü arkadaşlar görüyorsunuz. Optokuplör üzerinden buradaki iki adet transistörün de çalışmasını ve buradaki iki adet trafonun da, e, sürülmesini sağlıyor. Şimdi, e, T L dört yüz doksan dördümüz bizim, e, frekansımızı üreterek buradaki transistörlerimize verdi. Transistörlerimiz iletime geçti ve buradaki iki adet trafomuzu sürmeye başladılar arkadaşlar. Ve trafolarımızın çıkışından yine yüksek frekansta bir, e, voltaj üretildi. Bu soğutucunun altında görmüş olduğunuz şu şekilde Schottky diyotlarımız var. üç adet. Bu diyotlarımız üretilen bu frekansı, yüksek frekanstaki voltajı, e, D C akıma tekrardan çevirerek burada yine kapasitörlerimizde filtre, filtreleyerek, e, bizim çıkışlarımıza veriyor arkadaşlar. E, bizim buradaki farklı voltajları üreten şeyler aslında buradaki, e, trafolarımız sargısına göre, e, şu şekilde arka yüzeyini çevirdiğim zaman bakın trafolarımızın çok fazla çıkışı var arkadaşlar. Sargılarına göre farklı, e, çıkışlar veriyor buradaki trafomuz. Ama dediğim gibi trafonun sürülmesi için bizim buradaki R M voltajının G N D hattına taşınması, yani buradaki T L dört yüz doksan dördün, e, bizim buradaki transistörlere bir sinyal göndermesi gerekiyor.
Şimdi kartın arızasına gelecek olursak arkadaşlar, kartı üzerindeki e, arızayı bulurken ne yapmamız gerekiyor? Hangi, ne gibi durumlarda nereye bakmamız gerekiyor? Bunlara geçelim. İlk olarak arkadaşlar yine sigortamızdan başlıyoruz. Buradaki sigortamız altmış ise bizim birinci kattan e, bir arızamız vardır. Bu arıza e, genellikle buradaki transistörlerden ve e, buradaki bizim köprü diyotumuzdan kaynaklı bir arızadır. Bunlardan herhangi birisi kısa devreye düştüğü zaman veya yüksek bir akım çektiği zaman bizim buradaki sigortamızı attırır arkadaşlar. Sigortanız altmış ise e, güç kaynağınızda buradaki e, giriş katındaki malzemelerin kontrolünü yaparak e, arızalı bir malzeme varsa bunu değiştirerek e, çalışmasını tekrardan sağlayabilirsiniz. Bunların ölçümünü vesairesini bir sonraki videoda yapacağım. Şimdi kısaca özetleyeceğim arkadaşlar. E, kart üzerindeki sigortamız atmamış ise, yani alternatif akımımız buradaki e, diyotlardan, buradaki kapasitörden bizim kartımıza giriş yapıyor ise arkadaşlar, bakmamız gereken şey standby voltajımız. Yani bu beş volt e, bizim çıkış voltajımızdır. Bu çıkış voltajımıza bakmamız gerekiyor. Ve bu çıkış voltajımız var ise, yani kart bize beş voltluk bir çıkış voltajı veriyorsa arızamız bizim T L dört yüz doksan dördümüzde olabilir. Ve bu T L dört yüz doksan dördün bizim buradaki transistörlere e, sinyal gönderdiği hatta, yani buradaki optokuplör ve burada bakın e, görmüş olduğunuz daha önce videosunu çektiğim T L dört yüz doksan bir dediğimiz ayarlı bir zener diyot arkadaşlar. Bu zener diyot üzerinde olabilir arkadaşlar. Diğer bir arıza arkadaşlar voltajların e, dengesiz olması. E, mesela on iki volt hattındaki voltajlarımız dalgalı olabilir veya on bir volt gibi, on volt gibi seviyelere düşmüş olabilir. Bu arızalarda genellikle burada görmüş olduğunuz e, çıkış kapasitörlerinden ve yine buradaki giriş kapasitörlerinden kaynaklıdır arkadaşlar. Bu kapasitörler e, zamanla yıpranarak, şişerek e, görevlerini yerine getiremezler. Bu, bu yüzden de e, çıkış voltajlarımızda dalgalanma veya düşmeler olabilir arkadaşlar. Kart üzerindeki tek bir voltajın, yani on iki volt veya beş volt veya arkadaşlar üç nokta üç volt gibi voltajın olmamasıdır. Bu arızaya çok sık rastlayamayız. Çünkü T L dört yüz doksan dört, e, bizim çıkış voltajlarımızı kontrol eder ve herhangi birinin olmaması durumunda devreye enerji vermez arkadaşlar. Bakın bu da bir arıza yöntemidir. E, buradaki bir tane hattaki voltajın olmaması, e, bu devrenin tamamen çalışmaması demektir. Şimdi, e, çıkış veriyor fakat tek bir voltajı çıkış vermiyorsa burada arkadaşlar yapmanız gereken şey o voltajın geldiği hatta arka yüzeyinden kartın bakarak görmüş olduğunuz gibi zaten bütün voltajların olduğu yerler bu şekilde, lehimleri büyük arkadaşlar. Bu hattan takip ederek arkadaşlar ilk önce, e, buradaki soğutucu altındaki Schottky diyotu, yani o voltajın e, doğrultulduğu Schottky diyotu bulmanız ve bunun kontrolünü yapmanızdır. Tabi yolu takip etmektense üçünü de e, sağlamlığını kontrol ederek daha çabuk arızanızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki Schottky diyotun bir tanesinin arızalanması e, genellikle T L dört yüz doksan dörtte hiçbir çıkış voltajının olmaması demektir. Çünkü dediğimiz gibi bir feedback e, yapıyor T L dört yüz doksan dört, bütün çıkış voltajlarını tek tek kontrol ediyor. Herhangi birinin olmaması veya herhangi bir voltajın düşük olması durumunda e, sistemi tamamen kapatıyor. Yani çıkış vermeyi durduruyor arkadaşlar. Şimdi e, videoyu sonlandırmadan arkadaşlar son bir e, hiçbir malzeme arızalanmadan arıza vermesinin durumunu da anlatayım size. E, bu kartlar bildiğiniz gibi çok uzun süre çalışıyor. Bu yüzden ısınıyor arkadaşlar ve lehimleri ısındığı için atabiliyor. Genellikle burada görmüş olduğunuz bu büyük bobinimiz ve buradaki transistörlerimizin bacaklarındaki e, lehimler kalkabiliyor ve boşluk oluşuyor arkadaşlar. E, tıpkı bu lehimi sökülmüş yer gibi bacağında ve e, iletim yapmıyor. Kartınızın yine arka taraftan e, bütün lehimlerini kontrol ederek yine kartınızı basit bir şekilde tamir edebilirsiniz. Genellikle böyle arızalarla da karşılaşılabiliyor arkadaşlar. E, bir sonraki videoda e, bu kartın tamamını, bütün e, üzerindeki malzemelerin şeyini arkadaşlar sağlamlık testini yapacağız. Bu kartın çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Kart arkadaşlar kabloları kesilmiş durumdaydı ve kutusu kesinlikle açılmamıştı. Kapalıydı kutusu. Ben buradaki kablolar kesildiği için hepsini çıkardım. Hem daha net görebilirsiniz diye. Ve e, buradaki dediğim gibi soğutucuyu da söktüm. Bu kısmı daha net görebilirsiniz diye. E, bir daha bir sonraki videomuzda kartın arkadaşlar bir e, sağlamlık kontrolünü yapalım. Üzerindeki bütün malzemelerin hem nasıl kontrol yapıldığını öğrenin. Hem de e, kartımızı çalışır duruma getirelim. Buraya bir e, fiş bağlayarak, hatta kutusunu alarak. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.